Gaziantep Staj ve Çıraklık Sigortası Mağdurları seslerini duyurabilmek için dört bir yandan uğraş vermeye devam ediyor. Bu kapsamda yapılan faaliyetlerle haklarını arıyor. Dernek Başkanı Mehmet Kaplan konuya ilişkin şunları ifade ediyor.
Mağduriyetimiz işte e, giderebilmek için e, bizim staj ve çıraklık dönemlerimizin S G K başlangıcı sayılmasını istiyoruz. Bize işte doksan dokuz öncesinde E Y T kapsamına alınmadık. doksan dokuz öncesi e, staj ve çıraklık yapanlara e, bir S S K kartı verildi o zaman da. Bu kartlar sizin güvenceniz dediler. E, bu güvence kartı e, ön tarafı geçerli, arka tarafı geçerli, ön tarafı geçersiz dediler. E, ama bize her öğretmenlerimiz o dönemde bize dediler ki ne? Siz şanslısınız, e, yaşıtlarınızdan şanslısınız. Sizin artık bir sigortanız var. Gittiğiniz yerde bu sigorta kartını verin. E, bundan böyle sigortaya devam edecek dedi. Aynı numara üzerinden sigortamız devam ediyor. Ama e, bizi E Y T kapsamına almadılar. Ortalama yaşımız şu anda e, elli yaşına yakın. E, Türkiye genelinde e, sekiz binlerin üzerinde çok sigorta primlerimiz olmasına rağmen bizi kapsam dışında bıraktılar.
Öte yandan Kaplan geçmişte verilen sözlerin de tutulmasını istiyor.
Biz bundan ziyade biz emeklilik istemiyoruz. Bizim zaten sayımız e, o sayılarda ortalama, yani tam net olarak bilmiyoruz ama üç yüz elli bin civarı diyorlar. Biz bu e, çocuklarımızın staj, şu anda staj yapan, e, çıraklık yapan dönemlerinden e, S G K başlangıçları sayılmasını istiyoruz. Çünkü yani bizimki bir dönem geçer, yani bu seçimlere kadar, seçimlerden sonra biter diye düşünüyoruz. Ki öyle olacak zaten. Bizden geçmiş olur. En azından çocuklarımız olursa bu esnafa yetişme, e, ustalar yetişmiyor.